Kablonun uzunluğuna bak. <laughs> Hepinize merhaba dostlar. Nasılsınız? Evet, şu an iki kamera var. Evet. Ya ne sandınız oğlum? Profesyonelleşiyoruz ha. Yani bizde de var bir şeyler oğlum. Neyse, bugün sizlerle birlikte sponsorumuz olan şaka lan şaka.
Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim.
Bugün sizlerle birlikte Temu hakkında konuşacağız ve Temu'dan ben bir ürün aldım. Biliyorsunuz ki Temu kapanacak, yani Nisan ayında kapanılacak diyordu ama biz Nisan ayında sipariş verdik ve evet, gördüğünüz gibi ürün geldi. Adresi gözüküyor, adresi gözüküyor.
Olamaz, olamaz.
Ürün geldi. Şimdi ben ne sipariş vermiştim? Şimdi ücretsiz çanta vermiştim, şapka vermiştim, çanta vermiştim. Saat zannetmiştim ama e, kayış gelmişti. Onu sipariş vermiştim. Kayışlar ve şapka onu önceden aldığımız için onlar hemen geldi. Şimdi çantayla ayakkabımız var burada. Ben şimdi bir tane ayakkabı kullanıyorum. Temu'dan almışım. Çok kaliteli bir ayakkabı var. Temu'da ayakkabı ayakkabı alabilirsiniz. Yani kesinlikle alabilirsiniz. Ama şey almayın bu arada. Tavsiyemdir. Sakın ama sakın elbise almayın Temu'dan. Zaten alamayacaksınız. İnşallah kapatılmaz çünkü Temu cidden ülkemizde her şeyden daha ucuz. Vergiler dahil bile olsa daha ucuz arkadaşlar. Bunu kabullenin ve bunu yapabilirsiniz. Çünkü oradakiler dızlamıyor. Oradakiler seni kandırmaya çalışmıyor. Tabii ki görsel kandırmaca var. Alt şeyi okumanız lazım. Ben aceleci olduğum için okumadım ve <laughs> bana kayış geldi. Şimdi diğer sitelerde, yani Türk sitelerinde, alışveriş sitelerinde arkadaşlar çok yüksek fiyat biçiyorlar. Ölü fiyatlar abi yani. Ne desem bilmiyorum. O neyse. Hadi neyse, kutumuzu açalım arkadaşlar. Şimdi ürünümüz şöyle.
İstemeden de olsa bir şey yaptım. Altıma yaptım.
Evet, ben bunu beleş aldım. Ben, ben bunu free, free, sıfır lira, sıfır liraya aldım. Gerçekten sıfır liraya bulabilirsiniz ama çok iyi alıyor, iş yapmanız lazım. Abi Temu beleşe nasıl verebiliyor bunu diyorsunuz. Temu'yu bunu alıyorsunuz, bu sıfır lira oluyor. Yanına paralı bir şey almanız lazım. Ayakkabı. Kaliteye baksanız oğlum ayak. Ya şey şöyle de şuradan çekeyim. Yani şöyle çantayı da çekeyim. Şimdi arkadaşlar bu benim beleşe aldığım bir çanta. Gerçekten sıfır liraydı. Harbiden de sıfır lira ödedik. Yani başka bir para ödemedik. Yani şöyle çantanın, bakın burada böyle bir e, ne var bilmiyorum. Bu ne?
Bu ne amına koyayım ya?
Bu ne lan? Bu ne lan? Ha.
Al kırdım kırdım.
Bir şey çıktı da ne bilmiyorum artık bunu. Ne, ne, ne amaçla kullanılıyor bilmiyorum. Yorumlara yazın kardeşim neymiş bu. Şimdi çantamız bu arkadaşlar. Gerçekten daha iyi ürünler alabilirdim. Maalesef arkadaşlar babam çok acele ettirdi beni. Yani oğlum seç artık seç artık dedi. Ben de maalesef bunları seçtim. Şimdi içi şöyle göstereyim arkadaşlar, size de göstereyim. Simsiyah yani, göremiyorsunuz bile. <laughs> İşi böyle. Gerçekten çanta yani abi, yani kalitesiz mi? Bakayım. Sıfır lira alınca tabii. <laughs> Yok abi, kalitesiz değil. İşi de harbi şey kokuyor işte.
Aa!
Aa, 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 aa. Abi bozuk ya. Ya oğlum ya. Neyse dur, düzelttim, düzelttim, düzelttim. Burada da böyle, bu ne lan? Bunun içinde bir şey koyabiliyoruz. Buralara bir şeyler koyabiliyoruz. Su mu koyarız herhalde, bilmiyorum. Bir küçük şey. Buraya istediğimizi koyabiliyoruz. Başka da bir boku yok. Bu kadar mı lan çanta? Yani bu mu yani çantamız? Ee, başka yok. Burada bir logo var. Fasifon diye. Başka da bir şeysi yok herhalde. Çok böyle şu iç kısmı çok dandik vardı, onu söyleyeyim. Böyle sanki kağıtmış da böyle şey yapmışlar gibi. Buraya laptop koymalık. Tamam, okey. Başka da bir yer bir şey var mı? Yok. Evet, çanta abi ya. Kısa ve düz çanta. Ama sıfır liraya aldım. Gerçekten siz bunu Türkiye'de alamazsınız sıfır liraya. Siz bunu Türkiye'de beş yüz alırsınız. beş yüz. Temu'nun böyle güzelliği vardı maalesef abi yani. Türkler olarak istemiyorlar. Bizi yönetenler maalesef böyle düzgün şeyler, en azından ucuza alabileceğimiz şeyler istemiyorlar. Maalesef abi biz pahalı almamız lazım. Biz bunu beleş almamamız lazım. Şimdi harbiden diyorum, bunu ben beş yüz almışım. Şu an yedi yüz lira oldu. Bunu alın arkadaşlar. Ben bunu kullanıyorum. Gerçekten fiyat performans ürünü. Siz bunu ayakkabı olarak alamazsınız. Gerçekten gidin ayakkabı satan yerlere gidin. Harbiden diyorum çok büyük fiyat biçiyorlar. Harbiden diyorum. İnşallah bozuk gelmemiştir de burası niye bantlanmış? Abi burayı niye bantladınız lan? Evet dostlar, kurtarıcım geldi. Kurtarıcımız makas. Evet, makasla kısa uğraşmaya gerek kalmadan keselim. Normal bu arada. Bu bazen böyle şey olabiliyor. Adamlar boşa at çöp atmamak için şey yapmışlar. Şimdi arkadaşlar ayakkabıya bakın. Gerçekten dandik kullanılmamış malzemeleri. Tabii ki yine çok iyi bir fiyat dili vardı. Bunu alacağınıza gidin daha iyisini de alabilirsiniz. Yani cidden çok paranız varsa, ben paranız olan bir insan söylemiyorum zaten. Böyle abi on bin liram var abi ben zenginim diyen insan söylemiyorum. Benim demek istediğim gerçekten ayakkabı almak isteyen ve böyle ayakları büyük olan benim gibi dışarıdan alacağınız ayakkabının fiyatları uçursa bu tarz bir ayakkabı alabilirsiniz. Bu arada ben bu siyahını beyazını alacaktım. Yeşilini aldım kötü bir şekilde. Böyle güzel bir ayakkabı. Hatta şuradan göstereyim. Bakın işi de şöyle. Ama bunu gidin bir tane şey alın. Tabanlık alın. Çünkü tabanlıksız olmuyor. Ben tabanlık almıştım ve hala da kullanıyorum. Şu an biraz pislense de. Bakın görüyor musunuz kaliteyi? Tam burası biraz kötü. Gerçekten kötü. Ama yani giydiğinizde fark edilecek bir şey değil zaten. Ayakkabı kaliteli. Ben hatta kendi kullandığım ayakkabıyı da göstereyim size. Onu da getireyim bir. Bu ayakkabıyı yere koymayacağım. <laughs> Biraz pis çünkü harbi öküz gibi kullanıyor bunu maalesef. Şimdi bakın bu benim ayakkabım. Ben de aynısını almıştım. Bu arada aynı şey ya. Yani kötü değil. Sadece biraz bu yeşil şeyi çok belli ediyor bunu. Ben bu ayakkabıyı aldım. Şurası böyle gitti. Ama gerçekten e, rahatsız etmedi yani. Adidas ayakkabısı almıştı bir tane. Burası gitmişti Adidas'ın. Allah'ım. İçinde plastik mi varmış? Ne yapmışlar? İçine bir şey koymuşlar. Abi ayağını soktuğun gibi acılar, acılar içerisinde kıvranıyorsunuz. Gerçekten diyorum. İşte bununla böyle bir şey yok. Bunun işte plastik yok. Yani bu kısa bile rahat rahat kullanıyorsunuz. Zaten buraya diksem tekrar kullanıma girebilir. Bakın ürün hala sağlam. Yani kaç bir yıl oldu herhalde ya ben bunu alalı. İçine sıçtım ürünleri. <laughs> Şöyle göstereyim. Ama harbiden kullanıma engel değil. Bakın şöyle gösteriyorum. Bakın gördün mü? Mükemmel hala. Ayakkabı çok şahane bu arada. Gerçekten ben bunu beş yüze falan almıştım. Şu an pahalı. Neyse şunu köşeye koyalım. Şimdi bu ayakkabıya gelirsek arkadaşlar. Bunlar plastik değil tamam yani. Bak burada da yün var. Sünger var burada bak. Bunlar kaliteli abi. Bu, bu ayakkabıyı gerçekten satsalar iki bin liraya satarlar. Harbi diyorum. Böyle markalı bir yere git. Bu ayakkabıyı iki bin liraya satar arkadaşlar. Ve tüm alışverişim bu kadar. Ve size geri kalan ücretsiz ürünleri göstereyim hatta. Arkadaşlar bir tane Şöyle gördüğünüz üzere kayış. Şundan da göstereyim. <laughs> Ben bunu ya hiç azıcık açıklamasını okumadan aldım. Bu böyle sıfır lira bu arada. Bunu da beş, beleş almıştım, onu da söyleyeyim. Beyler babam onu götürmüş, onu da söyleyeyim yani. Maalesef. O da böyle bir sportif bir şapkaydı yani. Güzel bir şapka. Kalitesiz değildi. İşte babamın aldığı da ayakkabı aynı. Ben siyah beyaz alacaktım. Çok güzeldi bu arada siyah beyaz. Bir şey yaptım yanlışlıkla, siyah beyazı sildim, bunu aldım. Yani aynı şey arkadaşlar, bakın aynı şey. Biz hatta babamla biz kullanıyoruz bunu. Bu şu an gördüğünüz şey bunu. Babamla biz birlikte kullanıyoruz. Neyse arkadaşlar, Temu alışverişim bu kadardı. Keşke gönül isterdi ki Man Never Never gibi bir sürü şeyler yapayım. Ama zamanla kardeşim. Bu tarz bölümleri eğer seviyorsanız ve istiyorsanız söyleyin. Ben bu tarz alışveriş yaptığımda açarım böyle kutu kutu. Şey yaparım. Bol bol ürünler daha alacağım bu arada, daha şeyleri. Bakın Temu'da güzel bir şekilde bunu beleş aldım. Şimdi bana diyecekler ki arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz yani çoğu insan diyordu Temu işte Demir Türk, Doğu Türkistan bilmem ne çalıştırıyor, o bunu çalıştırıyor. Arkadaşlar bilmeden konuşmayın. Ben de bilmiyorum. Ben konuşmam o yüzden. Arkadaşlar bilinmeyen bir şey, tamam mı? Yani kimse bilmiyor ne yaptığını ne ettiğini bilmiyor. Japon bu Temu Çin malı mı Japon malı mı ne markası herhalde bilmiyorum. Ama bunlar çalışıyor abi. Yani kimse kimseyi umursamıyor bu dünyada. Bunu da unutmayın yani. Tabii ki böyle şeyler olduğunda ve böyle bir şey gerçekten varsa yani insanlar ses çıkarsın yani. Oradaki sana bahsettiğim Çinliler ses çıkarsın ya da ne bileyim şeyler. Yani biz ne, ne yapabiliriz? Biz Çin'e ne yapabiliriz oğlum? Çin artık uçtu gitti yani. Biz ses çıkarsak da bir şey değişmez. Bu aynı şekilde Filistin için de geçerli. Bu konu ayrı bir konu bu arada. Arkadaşlar bunu Amerika ses çıkarması lazım. Amerika kardeşim ne yapıyorsun lan demesi lazım. Ama Amerika, Amerika'da ortak olunca böyle durumlara konu uzuyor işte gidiyor ya. Yani ben bu konuda bir şey bu arada insanların ölmesi. Ama neyse. Neyse de çok uzatıyorum ya. Ne, ne diyorum oğlum ben. Neyse arkadaşlar Temu alışverişim bu kadardı. Gerçekten şu kadar güzel bir kaliteli ayakkabı aldım ama bu kötü ya. Burası böyle çok belirgin olmuş. Abi ne gerek var? Ne anlatabiliyorum buraya. Neyse. Ee, gerçekten siz de düşünüyorsunuz Temu hakkında. Siz de artık alışveriş yapamayacaksınız herhalde. Temu kapanacak. İnşallah kapanmaz ama kapanırsa da yapacak bir şey yok. E, diyeceklerim bu kadar. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Hadi görüşmek üzere. Adios amigos. Kapat lan. Kapat. Kapat.